Arkadaşlar tam matematik dersine hoş geldiniz. Bugün ünite testi 3'ü çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıda verilen denkliklerden hangisi kesinlikle doğrudur arkadaşlar? Burada dikkat almamız gereken yer kesinlikle. Şimdi Adana şıkkına bakıyoruz arkadaşlar. Q ve Q'nun tümleyeni bu nedir arkadaşlar? Kesinlikle birdir. Bu sebeple Adana şıkkımız kesinlikle yanlıştır. Şimdi Bursa şıkkına baktığımızda Q ve Q'nun tümleyeni. Şimdi arkadaşlar V bağlacında herhangi biri sıfırsa sonuç kesinlikle sıfırdı. Şimdi birbirinin tersi olduğu için biri birken diğeri sıfır, biri sıfırken diğeri bir olmak zorunda. Yani içerisinde kesinlikle sıfır olacak. Yani Bursa şıkkı kesinlikle doğrudur. Şimdi diğer sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi çelişkidir? Şimdi arkadaşlar çelişki ne demektir? Sonucun sıfır çıkması gerekiyordu arkadaşlar. Sonucu sıfır bulacağız. Şimdi arkadaşlar o zaman tek tek inceleyelim. da şıkkına bakıyoruz arkadaşlar. Bu tümleyeni içeri dağıttığımızda Q'nun tümleyini tümleyeni kendisini veriyor. Ve P'nin tümleyini tümleyeni yine kendisini veriyor arkadaşlar. P oluyor. Ve P'nin tümleyeni. Şimdi arkadaşlar burası kesinlikle nedir? Sıfırdır. Bir önceki soruda gördük. Bursa şıkkımızda aynısı vardı kesinlikle sıfırdır. V bağlacında herhangi bir sıfırsı sonucumuz nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Diğerlerini incelememize bile gerek yok. Üçüncü sorumuz. Önermesinin değili. Aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bu önermenin değili isteniyor bizden. O zaman öncelikle içeriği bir düzenleyelim. O zaman ne olur? P'nin tümleyeni veya Q'nun tümleyeninin tümleyeni veya P'nin tümleyeni olur arkadaşlar bu. Şimdi öncelikle en dıştaki tümleyeni içeriye dağıtıyorum arkadaşlar. Buradan ne gelecek? P'nin tümleyeni veya Q'nun tümleyeni. Burası ne olacak arkadaşlar? Tümleyen tümleyen kendisine eşit olduğundan dolayı V aydı, V oldu artık ve P olacak arkadaşlar. Şimdi P'yi içeri dağıtalım. P'yi içeriye attığımızda ne olacak arkadaşlar? P'nin tümleyeni V bağlacıyla P veya P, P ve Q'nun tümleyeni. Kesinlikle burası nedir arkadaşlar? Sıfırdır. O zaman veya bağlacında durum nereye bağlı arkadaşlar bu kısmı? Bu kısım 1 ise sonuç bir. bu kısım sıfır ise sonuç sıfırdır arkadaşlar. Yani cevabımız Edirne şıkkıdır. Dördüncü soruya geçiyoruz. Şimdi bize bir PN önermesi verilmiş. Bizden P123 isteniyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bakıyoruz. P5. Mesela örneğin P5 verilmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada P'yi şuradan bulabiliriz. Q ile Q'nun tümlerini veya bağlayıcıyla bağlandıysa kesinlikle 1'dir. Yani P'miz nedir arkadaşlar? 1'dir. Peki P5 için bir deneyelim arkadaşlar. Küçük için deneyelim. Sonrasında 125'e bakarız, e bakarız arkadaşlar. 123'e bakarız arkadaşlar. 1 verdiğimizde yani şu önerme ne olur arkadaşlar? 1 bir verdiğimizde 1'e 0 olacaktır. Yani denktir 0. Yani şu kısım nedir arkadaşlar? 0. 0 ise 1. Bu kısım nedir arkadaşlar? 1. İse 0. Bu kısım nedir arkadaşlar? 0'dır. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Bize 5 tane dediğinde 5 tane P önermemiz kullandık. Eğer 2 tane deseydi arkadaşlar şurada görüyoruz sonuç 0 olacaktı. 3 tane de sonuç 1 oluyor. 4 tane de sonuç 0 oluyor. Yani çiftlerde sonuç 0, teklerde sonuç ne oluyor arkadaşlar? 1 oluyor. Peki bize ne verilmiş? P123 yani tek verilmiş. Sonuca direkt ne diyebiliriz arkadaşlar? Adana diyebiliriz. Beşinci sorumuz. Elektrik devremiz veriliyor arkadaşlar. Kapılar sembollerle belirtilmiş. Anahtarlar. Bizden devrenin ifadesi isteniyor. Şimdi arkadaşlar akımı gönderiyorum. Burada geldi. Burada ikiye ayrılıyor. Demek ki Q'nun tümleyeni bunlara paralel. Şimdi akım buradan gelen akım da burada yine ikiye ayrıldığı için bunlar da birbirine paraleldir arkadaşlar. O zaman baştan en küçük yerden başlayalım. Şunlar birbirine paraleldir arkadaşlar. P'nin tümleyeni veya Q. Peki arkadaşlar bunlara seri ne vardır? P e, anahtarımız vardır ve P. Peki bunlara da paralel nedir arkadaşlar? veya Q'nun tümleyendir. Yani cevabımız budur arkadaşlar. Bakıyoruz. E buraya baktığımızda P'nin tümleyeni veya Q ve P veya Q'nun tümleyeni arkadaşlar. Cevabımız Adana şıkkı olabilir. Bakıyoruz. E, Bursa şıkkına baktığımızda P'nin tümleyeni ve Q denmiş. Paralel de V kullanılmaz arkadaşlar. Şimdi Ceyhan şıkkına bakıyoruz. P'nin tümleyeni veya Q ve P veya Q'nun tümleyeni. Şimdi arkadaşlar Adana mı doğrudur? Ceyhan mı doğrudur? Burada dikkat etmemiz gereken şey Q'nun tümleyeni buranın tamamına paraleldir. Bu sebeple tamamına ve veya bağlacı ile bağlanmak zorundadır. Yani cevabımız Ceyhan şıkkıdır, Adana değildir. Şimdi 6. sorumuza bakıyoruz. P denk değildir Q'ya. önermesini en sağda hali aşağıdakilerden hangisidir denmiş arkadaşlar? O zaman öncelikle şunu bir düzenleyelim. Q'nun tümleyeni veya P'nin tümleyeni veya P'nin tümleyeni hatta tümleyeni içeri dağıtıyorum. Tümleyen tümleyen kendisine eşit veya Q'nun tümleyeni. Şimdi buradaki tümleyeni de içeri dağıtıyorum arkadaşlar. Q ve P'nin tümleyeni veya P veya Q'nun tümleyeni. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda bizden buranın en sade hali isteniyor ama Q denk değildir P deniyor. Yani burada anlayacağımız şey arkadaşlar P ile Q tamamen birbirinin tersi olacak arkadaşlar. Peki arkadaşlar bunlar birbirinin tersi ise P'nin tümleyeni Q'ya denk midir arkadaşlar? Denktir o zaman. Bunlar birbirine denk değilse P'nin tümleyeni Q'ya denktir. O zaman buradan gelecek ifade nedir arkadaşlar? P'nin tümleyeni Q'ya denk olduğu için Q ve Q'dan Q gelir arkadaşlar veya şimdi P veya Q'nun tümleyeni. Q'nun tümleyeni de neye eşit arkadaşlar? P'ye eşit. ve buradan da ne gelecek arkadaşlar? Veya P gelecek. Peki arkadaşlar Q veya P. E bunlar birbirine denk değil. Yani biri birken biri sıfır, biri sıfırken biri bir olmak zorunda. E herhangi biri kesinlikle bir. O zaman bunun sonucu neye denkler arkadaşlar? Bire denktir. Cevabımız Adana şıkkı. Yedinci soruya bakıyoruz bize bir önerme verilmiş. Karşıt ters isteniyor. Arkadaşlar karşıtını aldığımızda şu ifade sol tarafa geçecek. Ve tersini aldığımız için bazı x'ler her x olacak. Bu sebeple Adana şıkkını eliyorum. Edirne şıkkını eliyorum. Eşittir sıfırsa eşit değildir sıfır olacaktı. Bu sebeple Bursa'yı da eledim. Ceyhan ve Denizli kaldı arkadaşlar. Artık buraya bakıyorum. Her x artık bazı x olacak. Bu sebeple Denizli'yi de eledim. Cevabımız Ceyhan şıkkı kaldı arkadaşlar. Son sorumuza bakıyoruz. Önermenin olumsuzu değili doğruysa aşağıdaki önermelerden hangisi yanlıştır? Eğer bunun olumsuzu doğruysa şu anki hali nedir arkadaşlar? Yanlıştır. Yani denk değer sıfırdır. Sıfır olması için tek bir durum var arkadaşlar. Bu önermenin sıfır P'nin tümleyenin bir olma ihtimali. Şimdi P'nin tümleyeni bire denk ise Buradan P ne gelir arkadaşlar? Denktir sıfır olur. Şimdi P'nin sıfır olduğunu bulduk. Artık şu ifadeyi tekrar yazalım. Q ise P yerine ne yazıyorum arkadaşlar? Sıfır yazıyorum. Bu neye denkmiş? Sıfıra. O zaman Q kesinlikle nedir arkadaşlar? biridir. Yani P 0 Q n'e denktir arkadaşlar? Bire denktir. Peki aşağıdakilerden hangisi yanlıştır deniyor. Yani sonucu sıfır denmek isteniyor. Adana şıkkına bakıyoruz arkadaşlar. Q1, P0, 1 ise sıfır sonucu nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Adana şıkkıdır. Diğerlerine bakmamıza bile gerek yok arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki ünite testimizde görüşmek üzere.